Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Uluslararası Ravza Derneği olarak iki bin on iki yılında Sivas merkezde Sivaslı iş adamları olarak derneğimizi kurduk. Başta Sivas'ımızda külliyeli bir e, Sivas Merkez Camii'nin inşasına vesile olmak için derneğimizi kurduk. Daha sonra da yurt içinde, yurt dışında hayır ve hasenat faaliyetlerine öncelik verdik. Elhamdülillah on yılda çok büyük mesafeler kat ettik. Başta Sivas'ımız olmak üzere iki bin on dokuz yılında Sivas'ımızda Ebu'l Hasan Harakani Aşevimizi açtık ve beşinci yılımızda haftanın beş günü bin kardeşimize, ortalama yüz altmış aileye her gün sıcak, tereyağlı, etli birinci sınıf yemek çıkartmaktayız. Ve kardeşlerimizin bazen farklı ihtiyaçlarını da gidermekteyiz. Ayrıca Sivas'ımızda iki bin on yedide Sivas Valiliği ile beraber Sivas Yetimlerine Sahip Çıkıyor projesine ortak olarak Sivas'ta otuz üç yetim kardeşlerimize vefa konutlarından ev aldık. Yine aynı şekilde binlerce kardeşimize Ramazan ayında alışveriş çekleri dağıttık ve yetimlere burs vermekteyiz halihazırda da. Ayrıca Kars'ta, Ankara'da ve İstanbul'da sosyal marketlerimizde binlerce kardeşimize her ay beş yüz T L'lik alışveriş çekleri dağıtarak yurt içinde e, hizmetlerimize devam ediyoruz. Yine doğal afetlerde Şubat depremi olsun, daha önceki Kastamonu sel felaketi olsun, Elazığ depremi olsun, Biz Bize Yeteriz kampanyalarına milyonlarca liralık katkı verdik. Sade deprem bölgesine altı milyon T L'lik nakdi ve ayni e, bağışta bulunduk. Kardeşlerimize e, kardeşliğimizi göstermeye gayret ettik. Bunları Sivas halkının ve Türkiye'de, hatta yurt dışında Hollanda, Fransa, Amerika olmak üzere cömert kardeşlerimizin, civanmert kardeşlerimizin yardımlarıyla yaptık. Elhamdülillah e, yurt dışında da çok aktifiz. Suriye'ye iki yüz tır insani yardım malzemeleri gönderdik. Kardeşlerimize hayat vesilesi olduk. Halen de devam etmekteyiz. Afrika, Uganda'da Hazreti Hatice Yetimhanemiz, Suriye'de Hazreti Ayşe Yetimhanemiz, Hindistan'da da Hazreti Fatıma Yetimhanemiz olmak üzere üç tane yetimhanemiz var. Ve buralarda bin kardeşimizin yiyeceğini, içeceğini, giyeceğini ve eğitim masraflarını ve eğitimlerini üstlenerek kardeşlerimizin e, vatana, memlekete ve milletimize de hayırlı bir nazarla büyümelerine vesile oluyoruz. Ayrıca Afrika'da ihtida törenleri yapıyoruz.
Ve bin üç yüz elli su kuyusu açtık. Afrika'da, Asya'da bin üç yüz elli su kuyusu büyük bir rakam on yılda. yüz yirmi beş cami, okul yaptık. Ve bu inşa ve ihya hareketinde kardeşlerimiz iyilikleri görünce Avrupalı insanlar her köye kilise ve okul yapmalarına rağmen bir su kuyusu açmamışlar. Kaldı ki onların yeraltı madenlerinde sömürmekte. Fransa sadece on altı tane Afrika ülkesinden her yıl iki yüz altmış milyar dolar haraç toplamakta. Biz hasbenlillah kardeşlerimizin hiçbir e, zenginliğine göz dikmeden onlara hayat vesilesi olduğumuz için her yıl binlerce kardeşimizin imanına vesile oluyoruz. İhtida törenleri yapıyoruz. O erkeklere ayrı kıyafet hediyeleri, hanım kardeşlerimize kıyafet hediyeleri, çocuklara hediyeler dağıtarak onların kalplerini İslam'a ısındırıyoruz. Biz yüz yıl öncesine kadar Afrika'daydık zaten. doksan yıllık bir inkıtadan sonra tekrar elhamdülillah on yıldır, on beş yıldır devletimizle, S T K'larımızla Afrika'da büyük hayırlara vesileyiz. Ve Afrikalı insanlar, kardeşlerimiz bunu görüyor. yüz yılda yüzde üç olan Hristiyanlık oranı maalesef bazı ülkelerde Habeşistan gibi şu anda Etiyopya olan ismi ülkelerde yüzde doksan doksan beşe ulaştırmışlar Hristiyanlık oranını. İnşallah tekrar o kardeşlerimizin imanına ve İslam'ına hep beraber vesile olacağız. Kardeşlerim elhamdülillah yurt içinde ayrıca yüzlerce İmam Hatip Lisesi, ortaokullar, düz liseler, camiler, bunların inşasına ve ihyasına da büyük katkılar verdik. Çamlıca Camii'nden tutun İstanbul, Erzincan Terzi Baba Külliyesi'ne, Tunceli'de Hazreti Ali Camii'ne ve birçok şehirdeki camilere, Sivas'ımızda sadece elli okulumuzun mescit halılarını döşedik. Gençlerimizin nezih ve temiz bir ortamda Rablerine ibadet etmelerine vesile olduk. Elhamdülillah yıllardır yüzlerce, binlerce kardeşimize, özellikle yetimlerimize burs veriyoruz. İhtiyaçlı olan, durumu iyi olmayan yetimleri yönlendirebilirsiniz. Onlara her ay beş yüz lira bir harçlık da olsa burs veriyoruz ve hiçbir kardeşimizin yüzünü görmeden, mülakat yapmadan sadece ihtiyaçlı olduğunu ispat ettim mi o kardeşlerimize e, burs veriyoruz Allah rızası için ve e, onlara hayat vesilesi olmaya, eğitimlerine bir nebze olsun katkı vermeye çalışıyoruz. Elhamdülillah e, İnşallah Sivas'ımızda da zaman zaman güzel programlar yapıyoruz. beş yıl önce de e, rahmetli Ömer Döngeloğlu'nu ve Dursun Ali Erzincanlı'yı getirmiştik. dört Eylül Kapalı Spor Salonu'nda çok büyük coşkulu e, on bin kişilik bir program yapmıştık. Yine Mevlid-i Nebi programı olarak beş yıl sonra da elhamdülillah bin dört yüz kırk ikinci yılında Efendimizin doğum yıl dönümünde inşallah yedi Ekim'de dört Eylül Kapalı Spor Salonu'nda elhamdülillah e, meşhur hocalarımızdan ehli sünnet müdafisi Ahmet Mahmut Ünlü Hoca Efendi'yi konferans vermek üzere davet ettik. Burada olacaklar. Ayrıca yine Çamlıca Camii'nin müezzini Mustafa Alpayt'a müthiş ve coşturan sesiyle inşallah peygamber sevgisini bize sunacak. Kur'an-ı Kerimlerle, niyazlarla, aşkullah ile, muhabbetullah ile, e, Muhammed, muhabbetten Muhammed hasıl oldu. Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl? Yani bu milletin mayası, bu milletin birliğini ve beraberliğini sağlayan, on beş Temmuz'ları atlatmamıza sebep olan ancak İslam uhuvveti, İslam kardeşliği, Allah'a ve peygambere duyulan imanla bu millet ne yaptı? Canını verdi, vatanını vermedi. Onun için kalplerdeki imanların pekişmesi, Allah ve peygamber sevgisinin artması için bu programlara şiddetle ihtiyaç var. Bu program bir fırsat. İnşallah bütün hemşerilerimizi dört Eylül Spor Salonu'na yedi Ekim akşam on dokuzda bekliyorum. Hatta erken gelin ki salonda yer bulasınız diyorum. Çünkü çok bereketli, çok e, coşkulu, çok muhabbetli bir program olacağını ümit ediyorum. Kardeşlerim, biz bu dünyaya zevk-ü sefa için gelmedik. Biz bu dünyada Allah'ın ve kulların e, muhabbetini, rızasını kazanmak için geldik. Allah rızası için kardeşlik bedel ister diyerek son deprem ve sel felaketinde de kardeşlerimiz daha yeni geldiler. Libya'da da yaraları sardık, sarmaya devam ediyoruz. Fars'ta, Fas'ta on iki gün kardeşlerimiz köy köy yıkılan evlerde, çadırlarda yaşayan kardeşlerimize gıda kolileri, battaniyeler ve çadırlar dağıtarak hayat vesilesi olduk. Bundan sonra da yine Uluslararası Ravza Derneği olarak hem yurt içinde hem yurt dışında su kuyuları, camiler, yetimlere hamilikler olmak üzere Allah için hizmete biz devam edeceğiz. Hem bahçemizi, şehrimizi, ülkemizi ihya etme gayretindeyiz. Yardımlarla uhuvveti tesis etmekte, hayırlı programlarla birliğimizi, bütünlüğümüzü sağlamaya gayret etmekteyiz. Hem de yurt dışında mümin müminin kardeşidir buyuran Efendimizin, Bilal-i Habeşilerin memleketleri, Selman-ı Farisilerin memleketleri, Azerbaycan, Türkiye Cumhuriyetleri olmak üzere birliğimizi, beraberliğimizi tesis ederek inşallah yüz doksan yıllık akametimiz, geri kalmışlığımızı geride bırakarak tekrar bütün zalimlerin karşısında, mazlumların yanında cihan devleti olarak devletimizle, milletimizle, ordumuzla inşallah tarihler yazacağız. Alparslanlarımız eksik değil, elhamdülillah. Fatihlerimiz eksik değil, elhamdülillah. Yeni fatihlerle, yeni fetihlere hep beraber devlet millet olacağız. Burada şu çok önemli, şu çok önemli. Yani biz neredeyiz? Safımız neresi? Safımızı belli etmek kardeşlerim. Yani karınca ağzında İbrahim'in ateşine su taşıyormuş. Demişler ki ne yapıyorsun ey karınca? İbrahim'in ateşini söndürmeye çalışıyorum, ağzımda su taşıyorum deyince gülmüşler. Senin ağzındaki bir gram bile değil. Yani o dağlar gibi ateşi nasıl söndürecek deyince karınca öyle demiş. Biliyorum söndürmeyeceğini ama ben safımı belli ediyorum demiş. Onun için Allah'ını seven, peygamberini seven, vatanını seven, devletini seven, milletini seven her Müslüman devletiyle, milletiyle mazlumların yanında, zalimlerin karşısında hakkı ve adalet, adaleti, hilmi ve bereketi bu aziz millet yüzlerce yıl nasıl cihana yaymışsa inşallah biz de bir nebze, bir nefer olarak, bir e, surda taş olarak hizmete devam edeceğiz. Kardeşlik bedel ister. Sizleri de bu hayra ortak olmaya davet ediyoruz. Katkı veren bütün kardeşlerimize teşekkür ediyoruz.